Tabii ya.
Kara kartal bu oğlum. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Tutunca takımın sağlamını tutacaksın. Boşuna mı Beşiktaşlıyız biz? Malum ya, kafa meselesi bu.
Haybeciler, beleşten iki gol attınız, çeneniz açıldı.
<laughs> Ne beleş oğlum? Kartal bu, pençeyi taktım hop al aşağı eder.
Haftaya Bursa deplasmanındasınız. Bursa kaç çekecek bakalım, o zaman görürsünüz kartalı pençeyi. Ya.
Boş versene sen. Siyah beyaz bu abi. Bursa'ya en az 3 çekerim.
<laughs> 3 çekermiş.
Cafer oğlum, çay taze mi?
Taze abi, az önce demlendi.
Getir bakalım, dertlilere deva olsun, benden ikramdır.
10.000 lira.
Dupont çakmak bu, en az 30.000 lira eder. Ne yapıyorsun sen ya?
İşine gelirse.
Ah yavru, akşam diskoda beklemese.
Al bakalım.
Gene iyisin, kan emici.
Senin külüstür saate de 3000'lik çalışır.
Yala. Dede yadigarı o. 100.000 versen çalışmaz. Saatlerinizi ayar edin. Tam 6'ya 3,5 var.
Ne oldu benim kayık, ne zaman boyuyorsun?
Yarın başlıyorum abi.
Unutma, sarı kırmızı olacak.
Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken, onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Harika, siyah beyaz. Bir de kartal kondurduk mu şuraya, tamamdır. Aslan kara kartal. Tüh be, Kazım abi sarı kırmızı demişti. Sandal Beşiktaşlı oldu. <laughs> Olsun be, o da belki Beşiktaşlı olur. <laughs> Beyaz beyaz bembeyaz, gözleri siyah beyaz. Bir gördüm aşık oldum, bu ne güzel Beşiktaş. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Aa, Allah Allah! Sen nereden çıktın ya? Seni sandal mı doğurdu? He? <laughs> Kim bıraktı seni buraya? Nerede annem baban? Ağlama oğlum, ağlama kızım, ağlama be yavrucuğum. Oğlum dedik, kızım dedik, ağlama dedik. Söz dinle bakalım. Sus da kim bıraktı seni buraya arayalım. Hay Allah, nerede seninkiler ya? Hemşerim, bunun anasını gördün mü?
Görmedim abi.
Belli sen Galatasaraylısın. Onlar çok ağlar. <laughs> Yo, hemen kızma. Beşiktaşlısın. Şaka yaptım. Ulan kurban olduğum kara kartal, adım bile yetiyor. Nasıl da sustu, şuna bak. Ne kadar şeker değil mi? Sandala bırakmışlar. Kim bakar, kim büyütür hap kadar çocuğu? Buna bir anne lazım değil mi? Siz alsanız çok yakışır.
Ben? Ben mi?
Nur topu gibi bir çocuk. Hem de Beşiktaşlı. Piyango bu. Al al.
Çok, çok isterdim ama imkansız.
Bak nasıl sevdi sizi, gülümsüyor. Alın alın. Hadi alın. Allah Allah, neden kaçtı bu kız ya? Güzel kızdı değil mi? Ama korkuttum onu, bak kaçtı. Ne olacak şimdi? Biz kendimizi zor geçindiriyoruz, bir de sen kaldın başımıza. Gönlüm senden ayrılmaya razı değil ama ekonomik durum yaş. Söz aramızda memleketinde. Ah! Ne oluyor ya?
Utanmaza bak!
Ne oldu? Bir yerimiz mi açık?
O bıraktığın ne?
Görmüyor musun çocuk?
Düşünmeden peydahla, sonra kedi yavrusu gibi sokağa.
Sende hiç Allah korkusu, hiç vicdan yok mu?
Elhamdülillah Müslümanız.
Ondan mı atıyorsun çocuğunu?
Çocuk benim değil ya. Sandala bırakmışlar.
Sen onu başkasına yuttur.
Aa, indir, bana bak, indir aşağı. Çok yüksek burası, indir dedim. İndirsene be! Yüksekten benim başım döner, indir.
Al çocuğu yoksa doğduğuna pişman ederim seni.
Ah! Ah, kase kırıldı.
Al çocuğu dedim sana.
Tamam abiler, itiraz mı ettik? Hava sıcak, susamıştır, soğuk gazoz alıp getirecektim. Onun için koydum buraya. <laughs> Gel canım. Canım benim, hanimiş benim ya? Müsaadenizle. Bunlar öcü yavrum.
Dur yavrum. Geliyorum.
Ağlama, al sana bir kardeş bak.
Aa, çocuğumu çalıyor!
Ne çalması ya?
Seni utanmaz seni!
Dur, dur diyorum!
Seni! Aa!
Bak görmüyor musun, cabasını verdi.
Ne cabası? Cabasını vermiş. Benim başımdaki bana yetiyor. Al çocuğunu.
Ulan karı az daha parçalayacaktı beni be. <laughs>
Zamane çocukları.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne sevimli değil mi?
Maşallah, Allah bağışlasın.
Çok sevdin, hediyem olsun. Böyle evlat her kula nasip olmaz.
Deli misin yahu? Alay mı ediyorsun akşam akşam?
Bak bak, yakından bak. Kokla, mis gibi kokuyor değil mi? Hadi öpüver amcası.
Tövbe tövbe! Kaçık mıdır nedir?
Kısmet ayağına geldi, kaçırma. Kiminin milyonları var, böyle bir çocuğu yok. Şu gözlere bak, badem, yanaklar elma, dudaklar kiraz.
Hı hı.
İnsanın yiyesi geliyor. Korkma, para pul da istemiyorum.
Yeter be! Git çocuğu olmayana ver. Bende tam 13 tane çocuk var.
13 tane mi?
Hı hı.
Çok sakıncalı. Öyleyse bunu da almak zorundasın.
Yahu deli misin, nesin kardeşim? Duymadın mı? Tam 13 tane çocuğum var dedim.
13 uğursuz rakamdır. Başına bir kötülük gelir. Bunu da al, 14 olsun. Hayatın kurtulur.
Ay peki, dur!
Hadi eyvallah.
Dur yahu! Nereye gidiyorsun kardeşim? Dursana kardeşim!
Kız Hayriye, nereye böyle selamsız sabahsız?
Ah, kusura bakma, görmedim.
Hiç uğramıyorsun artık.
Vakit mi kalıyor abla?
Of, nedir bu başıma gelenler?
Bulaşık, çamaşır, çocuk, yemek, zaman mı kalıyor?
Evde 13 tane, bir de bu, etti 14 tane. Aklımı kaçıracağım. 13 uğursuzmuş, uğursuz herif. Aa.
Şu Hayrullah Bey'in gelini var ya, şoför Ahmet'e kaçmamış mı?
Aa, deme! Kocası ne yapmış?
Ne yapacak zavallı? Kendini içkiye vermiş.
Ay çocuk değil canavar, iki laf konuşturmaz, geldim çocuğum. Aa, vay alçak herif, gene arabaya koymuş çocuğu.
Oh.
Bu ne?
Ah, ikiz çocuk ne kadar güzel. <laughs>
Seni utanmaz seni, bir de alay ediyor. Çabuk al çocuğunu.
Benim çocuğum değil. Ben onu sandaldan bak anlatayım.
Al diyorum.
Benim değil canım.
Al diyorum. Al diyorum sana.
Niye alayım ya?
Şimdi bağırır, ümmeti Muhammed'i toplarım başına.
Bağırırsan bağır. Aa, pardon. Manyak bu karı ya. Bu çocuk...
Coca-Cola?
Ne oluyor hemşire?
Kör olası herif! İkide bir çocuğunu benim arabama bırakıyor.
Ulan gene mi sen? Çocuğu...
Abicim, yok be abi, bir yanlış anlama oldu. Kola içiyordum, belki kaçar diye arabaya koymuştum. Çok hızlı koşar da, ya! Çok hızlı koşar. Oo, koşucu olacak. Mehmet yurda dön.
Boyu devrilesice herif!
Koskoca fabrikatör Naci Akman sekreterinden çocuk peydahlasın. Hem de tam nikahımız kıyılmak üzereyken. Ya çevremizde duyulsa ne yapardık? Seni bu kadar sevmesem bu rezalete dayanamazdım.
Nesrin? Ne oldu?
Sahilde bir sandala bıraktım.
Gören falan oldu mu?
Hayır, olmadı.
Bu iyiliğini unutmayacağım. Annesi doğumda ölmese, aylık bağlar ömür boyu bakardım.
Sana yardım ettiğime çok pişmanım amca. Korkunç bir şey bu. Rüyalarıma girecek hep.
Amcanın gazetelere manşet olması daha mı iyiydi? Düşün bir kere.
Amcam düşünmeliydi kızı baştan çıkarırken. Zavallı Hülya.
Kes sesini!
Utanıyorum senden amca.
Şu lüks hayatı yaşarken utanmıyordun ama!
Ondan da utanıyorum. Beni siz büyüttünüz. Bu işi de kendimi size borçlu saydığım için yaptım.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bravo! Canım yavrum. Buyur güzelim.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun.
Ne güzel bir bebek böyle.
Geline bebek yaraşır.
Ay canım benim, gülüm benim, güzelim benim. Ne güzel şeysin sen öyle. Ay canım.
Aa, bu ne?
Düğün hediyesi. Sen yaşta erkeğe nasip olmaz.
Çekil be, terbiyesiz herif! Ver şunu bana! Al çocuğunu, istersek biz kendimiz yaparız. Değil mi şekerim? Yaparız değil mi?
Amca, sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben mi? Galatasaray.
O zaman hiç yapamazsın. Ahın gitmiş, vahın kalmış senin.